Merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Bugün de salak bir video ile beraberiz. Yine <laughs>
Hayır.
arkadaşlarımız bir sloganla gelmişler.
Ayrımcılığa hayır.
Barış, açıklasana bunun adı ne bu?
Hayır.
Ayrımcılığa hayır.
Ne bu?
Hayır.
Biraz açıklayın.
Ayrımcılığa hayır.
Bu kadar mı?
Ayrılmak istemiyor.
Ayrımcılık yapmayacaksınız.
İyi, peki o zaman. Yarışmaya geçelim. Doğru cevabı bilen yanlış cevabı <clears throat> bilemeyene şu önünde gördüğü mor mudur pembe midir şeyle kafasına indirecek bir tane. Başlıyoruz o zaman. Hazır mısınız?
Evet.
Hayır.
<laughs> Alkışlayın kendinizi hadi.
Hazır ol.
<laughs> Hadi elleme teyzeni.
Oğlum. Elleme benim eşyamı.
Hadi ilk soru geliyor.
Haydi. Haydi.
Salatalığın yüzde kaçı sudur? İlk Baran söylesin, sonra Barancan söylesin, sonra Barış söylesin. Söyle Barancan.
Tam olarak yüzden vermeniz lazım.
Aynen.
En fazla yaklaşan biliyor mu?
Aynen.
Salatalığın %98 sudur.
Barış sen.
%99'u sudur.
Barancan bildi. %95 cevap en yakın Barancan.
Woo!
Hadi indir bakalım teyze. <laughs> Oo.
Haydi. Dur, gözlüğü çıkaracağım.
Gözlüğü çıkar.
Göz. <laughs> Oo, çok uzunmuş o ya.
Geliyor Barış.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Oo. Hadi o.
Evet.
Devam edelim. Acıdı mı?
<laughs>
Hoşuma gitti.
Bir dakika, duyulmadı. Bir daha söyleyin.
İşte bu.
<laughs> Evet.
Hoşuma gitti.
Hoşuna gitmiş.
Çok sert. Tam uyumalık.
Hoşuma gidiyor.
Hadi hadi delirmeyin.
Evet.
Şimdi geliyor.
Haydi.
İkinci soru. Barancan sen elle göster. Geçen videoda gösteriyordun ya.
2. 2 bu.
2.
Bu ne? 5. Bu 5 değil. Tamam.
Evet.
Goy goy keselim. 2'yi sor. 2.
Çocuklar hangi ayda çok hızlı büyürler? Barış söylüyor ilk cevabı. İlkbahar mı, sonbahar mı, kış mı, yaz mı?
Ha, mevsim.
Ha, mevsim.
Mevsim olarak.
Salak sen ay diyor.
<laughs>
Öyle de <laughs> öyle yazıyor, hadi neyse.
Hadi. Söyle.
Barış söyle.
Direkt mevsim söylüyoruz değil mi?
Evet.
Söylüyorum. Yaz.
Tamam. Baro sen söyle.
Yaz.
<laughs> Emin misin?
Eminim.
İyi, ikiniz de bilemediniz. Bahar aylarında çok hızlı büyüyorlarmış. Yani ilkbahar ve sonbahar.
Şimdi berabere kalınca, yani ikimiz de bilemeyince bir Barış gömüyor bana, bir ben gömüyorum.
Olsaydı bilecektiniz. Hadi başlayın.
Yerleştir.
Önce sen. Önce.
Oho.
Barış çok seviyor çünkü bunu.
Benim hoşuma gitti.
Az daha sert var ama.
Bilemiyorum.
Geliyor.
Dene önce bir.
Geliyor.
Hadi.
Evet.
Öldün öldün Barış.
Abi çok korkuyorum.
Çok <laughs> Barış öldü.
<laughs>
Barış.
Yok lan çok.
Çok vurmayacak sadece kafa.
Evet, sıyırdı.
Vuramadım.
Saymıyorum bunu. Barancan kafanı çektin. Hadi düzgünce. Hadi Barış bak ikinci şans verdim sana. Oo. Hadi. <laughs> Gelin artık tamam.
Abi uykum geldi ya.
<laughs> Hadi üçüncü soruya geçiyoruz şimdi.
Hayır. İnsanın burnu acıyor.
Evet, burnu acıyor insanın.
Kazların sesi yankı yapar mı yapmaz mı? Barış söyle.
Yapmaz.
Barancan söyle.
Yapmaz.
Tamam ikiniz bildiniz ve <laughs> bu turu
Kazasız kazasız atladı.
dayaksız atlattınız.
Kaçıncı soru?
Demin kaçtı?
3 4
Üçtü. Şimdi dörde geçiyoruz. Şimdi bakıyorum sorulara. He. Bir kadının dünya üzerinde doğurduğu en fazla çocuk sayısı kaçtır? Barancan söyle.
69.
Barış söyle.
69.
Bunu da bildiniz.
<laughs>
Neyse.
Yarışmada çıkmıştı bu.
Genel kültürümüz sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
Ne genel kültür ya.
Burnum acıyor.
O zaman yeni soru. Kaçıncı soru? 5, değil mi?
5. <laughs> Yok, öğreniyoruz hep.
Sus artık tamam.
Yavaş yavaş.
Coca-Cola'nın gerçek rengi nedir? Barış söyle.
Gerçek rengi.
Aynen.
Kırmızı.
Barancan sen söyle.
Mavi.
<laughs> Cevabı söylüyorum. Yeşil. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Hadi.
Ya.
Evet yeşil. Hadi bakalım.
Ya.
Yeşil mi?
Yeşil.
<laughs> Yeşil Coca-Cola mı olur ya?
Onu nasıl hale getirirler ya?
Hatta BİM'e gittiydik beraber. <laughs> Limonlusunu görmüştünüz.
Hadi.
<laughs> Hadi indir.
Barış.
Şu an korkmaya başladım.
Geliyor kardeşim. Geliyor.
Vur.
Oo.
Ya.
<laughs> Barış zevkle kalkıyor şu an.
Of. Of.
Barış kameraya şey yapma.
<laughs>
<laughs>
Abi burnum büyük benim, o yüzden acıyor ya.
Oo, golfte oynuyormuş bizimki. Yine hafif vurdu. Acıdı.
Çok değil. Niye hafif vuruyorsun oğlum, indirsene.
Geçmedi. Hızlı vurun ya. İddialı olsun azıcık.
Hızlı. Ben gömüyorum.
Allah'ım. Şimdi değişik bir <laughs> soru daha geliyor.
Sor.
<clears throat> Timsahlar suda derine batabilmek için ne yaparlar? Barış söyle oğlum.
Ne yaparlar derken?
İşte bir şey yapıyorlarmış.
Eylem.
Derine batmak için.
Taş yutarlar.
İyi, kabul ederim. Barancan sen söyle.
Taş yutarlar.
Oğlum niye aynı şeyi söylüyorsunuz?
Çünkü biliyorum ben.
<laughs> Doğru doğru. Kanmadısın Barış'ın tipi.
<laughs>
Allah'ım ya. Demin konuşuyordunuz, hadi bu soruyu sorayım. <laughs> Bir at en fazla kaç ay ayakta kalabilirmiş? <laughs> İkisi bakıyor. <laughs> Kim söyleyecek?
Ben.
Hayır Barış söyle.
Şu an düşünüyorum.
Ulan Barış.
Yap en fazla.
Evet hadi.
Hadi yo.
At artık şunu.
10.
10 ay. <laughs> Bana sen söyle.
Ha.
6.
6 ay. Oğlum o da hayvan lan hayvan. Bir ay kalabilirlermiş <laughs> ayakta.
Oğlum atlar da ayakta uyuyor zaten.
Öyle yazıyor.
Atların aşağı indiğini görmedim ben zaten.
Bir at ayakta bir ay kalabiliyormuş.
Aynen, zor nefes alıyorlarmış yatıp. Ezber oluyor ya, kim yazıyor bunu? Yanlış bilgi veriyorlar.
Hadi düzgün vurun. Sağlam vur Baron. Barış'ı delilendir az.
Doğru.
Baron.
<laughs> Oğlum sonra o da bana gömüyor.
<laughs> İşte gömsün. Bir.
Sıyıracak ama.
İki. <laughs> İndir. Oo. <laughs> Barış. Hadi oğlum artık göster kendini.
Sende sende.
Ben de mi?
Evet.
İkiniz de bilemediniz ya.
Ha.
İstiyorsan vurma yani. <laughs> Hadi Barış ya, bu kadar mı gücün var? Bir. Oha!
<laughs>
<laughs> Adam direkt gücü. Bir de <laughs> bitirdi.
Hiç beklemiyordum adi.
Aniden vurmak güzel bir şeymiş.
Oo, kaç soru soracaksın sen ya?
Bitirelim o zaman bugünlük.
Bitsin artık.
<laughs> Kafanı sersemledi mi?
Bitsin.
Evet.
Ben dilimi ısırdım.
<laughs> Ne?
Dilimi ısırdım sanırım.
Dilini ısırdı.
Şok etkisiyle.
<laughs> Aferin size. Evet arkadaşlar, bugün de Ballı Çökelek'in saçma yarışmalarından birine sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Abone olun, videolara şey yapın, beğeni atın, takipte kalın.
İki yorum atın.
Aynen, yorum atın, <laughs> yorum.
<laughs> Yorum atın aynen.
Lütfen.
<laughs> Görüşürüz.